Allah'ın izniyle açılmaya başladı virüsten sonra. Bir yoğunlaşma başladı. Yani insanlar virüs dolayısıyla biraz korktu ama ardından da temizliğine önem vermeye başladılar. Talep bayağı yoğun, yetiştiremiyoruz. Yeri geliyor akşam 10, 11, 12 geceye kadar çalışıyoruz. Allah'ın izniyle işlerimiz açıldı. Bir yoğunluk var. Uzman ekiplerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz insanlara. Şimdi boya yaparken ilk ev temizliği ve dairenin temizliği önemli bizim için. Duvarların temizliği. Uzman ekiplerimize geliyoruz dairemize. Eşyalarımızı tertemiz topluyoruz. Maskemizi, gözlüğümüzü, eldivenimizi takıyoruz. Ev temizliğine, eşyaların temizliğine en önemlisi dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani boyada zaten en önemli şey temizliktir. Yani ne kadar temiz çalışılırsa o kadar boya düzgün olur. Şimdi önce bir örnek veriyorum. Dairemize girdik. Eşyalarımızı topluyoruz. Maskeleme bandımızı, örtümüzü örtüyoruz. Önce duvar, tavan, zımpara, AÇ tamiratlarımızı yapıyoruz.
Spotlarımız var, spotlarımızı söküyoruz. Önce tertemiz bir işçiliğimizi sergiliyoruz. Ardından boyamızı başlıyoruz. Şimdi bizim mesleki yeterlilik belgemiz var. Uzman ekiplerimizin hepsinin de var. Yani buna dikkat edilmesi önemli. Yani yeterlilik belgesi olması yeterli oluyor. Yani çünkü o belge olunca dört dörtlük bir usta olmuş sayılıyor yani ustalarımız. Şimdi fiyat aralığı dairemize göre değişiyor. Yani çok ucuz da iyi olmaz. Nasıl iyi olmaz? Örnek veriyorum, bir daire 200 lira 300 liraya boyanır diye direkleri yazıyorlar. Yani afişler bastırıyorlar. Yani ekipleri bilmeniz, yani tavsiye amaçlı olması önemli. Yani boyanın geri dönüş bir şeyi yok. Boya ustalık isteyen bir iştir. Yani onun için uzmanlık alanı herkesin ayrıdır yani.